Genç ciltler nasıl cilt bakım rutini yapsın? Çok az, çok öz ürünle çok basit bir rutin yapsın. Sabah uyandın sevgili dostum. Eğer cildin yağlı değilse duru suyla cildini yıkayabilirsin. Fakat eğer yağlı bir ciltle uyanıyorsan içerisinde asit olmayan, cildini kurutup germeyen bir yıkama jeli de kullanabilirsin. Daha sonra eğer gözenek ve yağlanma problemin varsa rutine niasinamid içeriğini ekleyebilirsin. Ya da mat bir görüntü, leke problemi varsa C vitaminini ekleyebilirsin. Ama bu iki içeriği aynı anda kullanma lütfen. Ve bundan sonra da eğer güneş kreminin içerisindeki nemlendirici içerikler senin cildine yetiyorsa ekstra bir nemlendirici sürmeden direkt güneş kremini uygulayabilirsin. Ama kuru bir cildin var, neme aç bir cildin varsa tabii ki nemlendirici, sonra da güneş kremini sürerek sabah rutinini tamamlayabilirsin. Akşam ise eğer cildin yağ bazlı temizleyiciyle anlaşıyorsa yağ bazlı, anlaşmıyorsa misel suyla güneş kremini ve makyajını cildinden arındırıp daha sonra su bazlı bir temizleyici kullanıp cildini iyice arındırıyorsun ve sonra yine dilersen niasinamid ya da C vitaminini kullanabilirsin. Fakat akşam muhakkak unutmuyoruz, cildimizi nemlendirmeden rutinimizi tamamlamıyoruz. Bu sabah ve akşam rutinini her gün uygulayabilirsin sevgili dostum. Bunun dışında haftada iki